Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün aşırı kolay ve aşırı pratik bir börek yapacağız. Lezzeti ise diğer böreklerden hiç farkı yok. Yarım saat içinde yapabilirsiniz. Sosunu yapmakla hemen böreğimize başlayalım. Uygun bir kaba iki yumurtayı kıralım. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave edelim. bir çay bardağı süt, bir çay bardağı yoğurt, birer çay kaşığı karabiber, pul biber ve tuz ilave edelim. Bir pakette kabartma tozu ilave edip karıştıralım. Kurumuş ve yırtılmış iki adet yufka. Yufkaları elimizle gelişigüzel parçalayalım. İşte bu şekilde gördüğünüz gibi. Elinizde kalan, bayatlamış, yırtılmış, kurumuş veya herhangi bir şekilde artmış yufkalarınızı değerlendirmenin en güzel yolunu sizlerle paylaşıyorum. Parçaladığımız yufkaları sosun içine alıp iyice karıştıralım. Üzerine bir su bardağı kadar rendelenmiş peynir ilave edelim. Doğramış olduğum beş altı dal maydanozu da ilave edelim ve karıştıralım. Hepsi bu kadar. Böreğimiz pişmeye hazır. Tavamıza yaklaşık bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyalım. Biraz ısıtalım. Bu arada isteyen tereyağı da kullanabilir. Hazırlamış olduğum soslu yufkalı karışımı tavaya boşaltalım. Eşit olacak bir şekilde tavaya yayalım.
Üzerine bir kapak kapatıp pişmeye bırakalım. Büyük ocakta ve kısık ateşte pişirelim. Ben sizin için saat tuttum. Yaklaşık on iki dakika pişirdim. Görüyorsunuz saat iki elli. Ben bunu sahur için pişirdim. Altını pişirdikten sonra çevirdim. Diğer tarafını on dakika pişirmeniz yeterli olacaktır. Evet, böreğimiz çok kısa sürede pişti. Sizlere içini göstermek için dilimliyorum. Gerçekten çok pratik bir tarif. Israrla denemenizi tavsiye ediyorum. Su böreğini aratmayan çok kolay bir tarif. Mutlaka yapmalısınız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bu arada abone olmak ücretsizdir. Herkese hayırlı Ramazanlar.